Herkese selamlar. Bu sene bahçedeki kiraz ağaçlarında verim oldukça yüksek. Yağışlarla birlikte hiç sulama ve gübreleme de yapmadık. Zaten gördüğünüz gibi şu an alt kısma yeni ekmeye başladık. Buralarda hatta damlama bile yok. Üstündeki kirazları görüyorsunuz. Yaprak yerine kiraz var diyebilirim. Şöyle göstereyim. Alt kısma hayvan gübresi yapmıştık. Bana göre o hayvan gübresinin bayağı etkisi oldu. Normalde bu kadar fazla yapmazlar. Bu sene kirazlarda şöyle bir durum var. Havalar hep yağmurlu ol gittiği için çoğu kiraz bahçesinde tozlama olmadı. Arılar gezmedi çünkü. Bu sene kiraz rekoltesinde bayağı bir düşüş var. Bizim bahçemizde ona rağmen neredeyse tüm kirazlar dolu diyebilirim. Tozlama olmayan çeşitlerde şuradaki meyveler sararıp tam ufakken dökülüyordu. Bizde herhangi bir durum yok şimdilik. Kalitemiz çok iyi. Sadece bu kirazlarda bu sene iki defa ilaçlama yaptık. İç kurdu ilacı. Onun haricinde herhangi bir uygulama yapmadık. İç kurdu ilaçlamasını normalde her sene organik olarak yapıyorduk. Bacillus bakterisi kullanıyorduk. Bu sene onu tedarik edemediğimiz için kimyasal mücadeleye başvurduk. Kirazlar tam sarıdan yeşil gibi, daha doğrusu yeşilden sarıya döndüğü zaman birinci ilaçlamayı yaptık. Ardından yağmur yağdıktan sonra yaklaşık arasından on gün kadar geçti ilk ilaçlamadan. İkinci ilaçlamayı yaptık. Şu an kirazlarımızda herhangi bir iç kurdu yok, belirtisi de yok. İç kurdu olup olmadığını şu şekilde anlayabilirsiniz. Normalde olan kirazlar şu renkteyken iç kurdu gelmiş kiraz daha koyu renktir. Üst kısımları da göstermeye çalışayım. İnanın çeşitlerini bilmiyorum. Çünkü bunun çeşitlerini soran oluyor. Allah razı olsun, dedemiz zamanında bunları ekmiş. Biz de şu an onlara hasret ediyoruz. Allah rahmet eylesin. Bahçemizdeki bu kiraz ağaçları yaklaşık olarak bir kırk elli senelik vardır. Şuradaki tam parmağımın ucundaki erik ağacı da dedem babasından kalma yaklaşık olarak yüz yıllık bir ağaç. Ve hala onun eriğini topluyoruz ve çok lezzetli. Başta öyle bir erik ağacı da yok.
O erik ağacı da bahçenin ilk bitkisi diyebilirim. Bulunduğumuz bahçede neredeyse dedemin dedesinin dedesinden kalma diyebilirim. O kadar bir miras dönmüş. Çok şükür bize de denk geldi. Patlıcanlarımız. Diğer kirazları da göstereyim. Fasulyeler de çıkmaya başladı. Onları da yağmurdan sonra ekmiştik. Geç çıkanları oldu. Onların yerlerine yenisini aşılayacağız. Marullardaki gelişim çok iyi. Haftalık olarak bunların zaten videosunu ekliyorum. Kısmet olursa iki hafta içinde hasada başlarız. Hem de kirazdaki gibi kimyasal gübre, organik gübre ve sulama yapmadan büyük ihtimalle haftaya bir defa daha yağmur yağar. Hava durumu öyle gösteriyor. Şuradaki de yaklaşık olarak yedi on gün sonra hasat edeceğimiz kirazımız. Bu da aynı şekilde verimli bir çeşit. Diğerine göre bunun meyve rengi daha parlak. Böyle ayrıntıları göstermeye çalışıyorum. Çünkü takip eden fidancılarımız var. Onlar isimlerini yazıyor. Onlar da bir nevi bize yardımcı oluyor diyebilirim. Bunda da aynı şekilde ilaçlamasını yanılmıyorsam iki üç gün önce yapmıştık. Tam şu seviyeye geldiği zaman tabi biraz daha yeşil olması gerekiyor. İlaçlamamızı yaptık. Şu ilaçlama dönemi için tam ideal renk. Üst kısımlar. Şu an bahçenin en iri kirazını yapan bu çeşitti. Bu sene o kadar iri gözükmüyor. Arada şöyle çatlamış. Daha doğrusu onu da netleyip göstereyim. Şekil bozukluğu olan kirazlar da var. Bu sene çünkü aşırı derecede bir yağmur sezonu geçiriyoruz. Normalde hiç bu kadar yağışlı geçmiyordu. Haziran'ın başına girdik hatta. Bugün Haziran'ın yanılmıyorsam ikisiydi. Video büyük ihtimal pazartesi veya salı yayında olacaktır. Yani en fazla iki günlük bir süreç.
Bu sene kiraz fiyatlarının yüksek olmasının nedeni o, bu. Çünkü piyasada fazla kiraz yok. Hatta Manyas bölgesinde bir kiraz bahçesinin sahibi söylemişti. Kirazlarda bu sene çok az var diye. Tozlama olmayınca durum maalesef bu şekilde oluyor. Önceki sene diktiğimiz kiraz fidanlarını da göstereyim. Bu sene tam budamasını yapmadık. Kısmet olursa şu yanlardaki dalları açtırıp birbirine yaklaştırmayı düşünüyoruz. Üst kısımdan budayıp. Çünkü bayağı bir uzadılar. Onların da üzerlerinde meyveleri var. Buradakinin tadı harika. Hatta bununla şuradaki ağaçla aynı cins olabilirler diye düşünüyorum. Bunun sapı uzun. Lezzeti harika. Alt kısımdakini de göstereyim. Onun daha bir iki üç haftası var olgunlaşmaya. Aynı kiraz burada. Bunlar da diğer çeşitlerimiz. Daha en az iki haftası var. Tam şu dönemde iç kurdu ilaçlaması yapılabiliyor. iki hafta arayla ilaçlama yapmak gerekli. Yağmur yağarsa bunu on güne veya beş güne çekmeniz gerekli. Yoksa iç kurdu bayağı bir zarar verebiliyor. Hem piyasa değerini düşürüyor hem de ağacın kalitesini düşürüyor. Bir de şöyle bir durum var. Siz bu bitkiye ilaç atmadığınız zaman bu sene buradaki meyve yere düşüyor. Yere düştüğü zaman da aynı döngüyü toprak üzerinde devam ettiriyor. Toprakta kaldığı zaman büyüyor, erginleşiyor. Tekrardan zararlı olup bitkiye geliyor. Bu yüzden iç kurdu ilaçlama, ilaçlamasını mutlaka yapmak gerekli. Organik veya kimyasal artık bu size kalmış. Hatta son zamanlarda domateste kullandığımız tuta gibi zararlılarda yapışkan kullanıyorduk. Aynıları onlarda var. Feromon tuzaklara gelen zararlı yakalanıyor. Buna göre mücadele yapılıyor.
Son olarak şunları ekleyeyim. Bulunduğumuz bölge toprak yapısı kuvvetli olduğu için ilk hasat yapılan bitkilerde herhangi bir gübreleme yapmıyoruz. Bu yaz elmasına dahil, mesela şunlar yaz elması. Yaz armutlarında hiçbir sulamaya ve gübrelemeye gerek olmuyor. Zaten gördüğünüz gibi bunlarda damlama dahi yok. Hatta süremedik bile çok yağmur yağdığı için. Onlarda da verimi zaten gördünüz. Tüm bitkilerde mutlaka toprak yapısına göre dikim yapmak gerekli. Her zaman söylüyorum, her videoda söylemeye dikkat ediyorum. Mutlaka toprağınızın organik maddesini bir şekilde arttırın. Yoksa kimyasal gübrelere bayağı para harcarsınız. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.